Hazreti Hatice validemizin vefatı. Rasulullah Efendimizin dert ortağı, 24 senelik hayat arkadaşı olan mübarek Hazreti Hatice validemiz de dert ve üzüntülerle geçen 3 senelik muhasaradan sonra hicretten 3 sene önce Ramazan ayının başında 65 yaşında vefat etti. Fahri Kâinat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Hatice validemizi kendi mübarek elleriyle defneylediler. Onun ayrılığından çok hüzünlendiler. Aynı sene içinde Hazreti Hatice validemizin ve amcası Ebu Talib'in vefatı Peygamber Efendimizi üzüntüye boğmuştu. Bundan dolayı bu seneye Senetül Hüzn, yani hüzün senesi denildi. Hazreti Hatice validemizin vefatı sevgili Peygamberimizi sarsmış ve haddinden ziyade üzmüştü. Çünkü en önce imana gelen ve Rasulullah Efendimizi tasdik eden o idi. Ayrıca onun en büyük desteği ve teselli vereniydi. Herkes düşman iken o bütün kalbini açmış ve Peygamberimizin muhabbetiyle dolmuş idi. Bütün malını, servetini, nesi varsa İslamiyet uğruna harcamış, sevgili Peygamberimizin hizmetini görmek için gecesini gündüzüne katmıştı. Rasulullah'ı hiçbir zaman üzmemiş, asla hatırını kırmamıştı. Peygamber Efendimiz bunu zaman zaman anlatır, böylece mübarek hanımlarının faziletlerini yad ederlerdi. Bir gün Hazreti Hatice Peygamberimiz dışarıdayken onu aramak için çıkmıştı. Cebrail aleyhisselam insan kıyafetinde Hazreti Hatice'ye göründü. Hazreti Hatice validemiz ona Peygamber Efendimizi sormak istediyse de düşmanlardan olma ihtimalini düşünerek geri döndü. Sevgili Peygamberimizi evde görünce hadiseyi anlattı. Fahri Kâinat Efendimiz buyurdu ki: Senin gördüğün ve beni sormak istediğin o zatın kim olduğunu biliyor musun? O Cebrail aleyhisselam idi. Selamını sana bildirmemi söyledi. Şunu da sana bildirmemi söyledi ki, cennette senin için incilerden yapılmış bir bina hazırlanmıştır. Tabii orada böyle üzüntülü, sıkıntılı, zahmetli ve külfetli şeyler bulunmayacaktır.